Onu çekiyor mu? Efendim çekiyor.
Ya şimdi orman yangınları Türkiye'nin ciğerini yaktı. Yani hepimiz üzüldük. İşte çok büyük yangınlar oldu. Yani ilk yangın bizde başladığı için Sakarya biraz fazla Türkiye'nin gündeminde kaldı ama bizden sonra işte Eskişehir'de on vatandaşımız, personelimiz şehit oldu. Ondan sonra Çanakkale'de, diğer bölgelerde büyük yangınlar oldu. Devam edenler var, söndürülenler var. Ee, şimdi burada sorumluluk herkesin üzerinde. Yani ormanı birisi yakıp sonra hadi orman teşkilatı bunu söndürsün deme lüksüne kimse sahip değil. Şimdi ormanın içerisinde bizim köylerimiz var. Ormanlık alanları biz kullanıyoruz. Yani yerleşime açılan, işte yerleşim yerlerine gidip gelirken kullanılan yollar var. Orman bundan bir on yıl öncesine göre daha fazla kullanılır hale gelmiş. Yani yirmi yıl önce ormanda bu kadar insan yoktu. Ama bugün insan sayısı artmış. Dolayısıyla bundan kaynaklanan, işte Sayın Bakanımız ne diyor? Yangınların yüzde doksan küsürü insan kaynaklı. Şimdi İnsan kaynaklı yangına ne yapabilirsiniz ki siz ormanın içinden giderken birisi yaktığı izmariti, sigarasını kaldırıp kenara atıp da ormana yangına sebebiyet verdiyse sonrasında kamuoyu başlıyor, bunu niye söndüremediniz? Şimdi orman yangınlarında arkadaşlar biz, ben de yaklaşık yedi sekiz yıldır bu işin orman yangınları konusunda içindeyim. Eğer orman yangını başladığında hızlı ve etkili bir müdahale yapamıyorsanız ki bu bizim çok ciddi bir orman varlığımız var. Hem Sakarya için söylüyorum. İşte bizim arazilerimizin yüzde kırk dördü orman. Bunu Türkiye geneline vurduğunuzdaki yangın olan bölgelere baktığınızda çok ciddi. Dolayısıyla elimizdeki kaynakları buralara göre dağıtıyoruz. Yani bütün helikopterleri, bütün uçakları bir bölgeye topladığımızda başka bir bölgede yangın çıktığında veyahut da biz başka bir bölgede yangına müdahale ederken tekrar o bölgede yangın çıktığımızda bu araçları sevk etmek, bu personelleri götürmek, orada tekrar tertibat almak falan, neticede her bölgede bir rezerv personel bulunduruyoruz. Rezerv araç bulunduruyoruz. İşte itfaiye bulunduruyoruz. Helikopter, uçak bulunduruyoruz. Bunu tabii Orman Bakanlığı'nın harekat merkezi, yangın koordinasyon merkezi bunu planlıyor. Ama yangınlarda şunu gördüm. İşte coğrafi şartlar, arazinin yapısı ve e, rüzgar, nem oranı bu yangının büyüklüğünü ve süresini çok etkiliyor. Yani uçak getiriyorsunuz ama uçak arazinin yapısından dolayı yangına müdahale edemiyor. Ama sosyal medyada bas bas bağırıyor işte bu uçak niye gelmedi? E, helikopter getiriyorsunuz, helikopterler işte müdahale ediyorlar. Ama akşam hava karardığında e, helikopterleri durdurmak durumunda kalıyorsunuz. İşte insanlar diyor ki sizin hava gece görüşünüz yok. Var ama gece görüşümüz olan helikopterlerin altına şu kupayı taktığımızda giderken bir yere takılıyor. Sorun oluşturuyor. Dolayısıyla karşıyı görse helikopter altını görmediği için başka risklerle karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla helikopterleri mümkün olduğu kadar gece uçurtmuyoruz.
E şimdi araç getiriyoruz, Edirne'den getiriyoruz, ta Samsun'dan getiriyoruz. E, araç geliyor, müdahale ediyor, rüzgar aracın yangının yönünü bu tarafa çeviriyor. Sizin bu tarafa almış olduğunuz tertibat boşa çıkıyor. Burayı tekrar karşıya getirmeye çalıştığınızda bir zaman alıyor. Dolayısıyla büyük bir emek var, büyük bir gayret var. Yani bu emeği ve gayreti görmezden gelip böyle eleştirmek yerine şunu yapmamız lazım toplum olarak. Ormanı yakmayalım kardeşim. Bak ne diyor? Tespitlerin yüzde doksanının üzeri insan kaynaklı. Bunu koruyacağız. Bunun başka çaresi yok. Bu bölgeye bakın, işte Akdeniz bölgelerine bakın, ülkelerine bakın. Hepsinde yangın var. Ama neticede bunu insan olarak, biz vatandaş olarak bizim korumamız lazım. Ee, bizde de yandı işte. Hem Taraklı ilk yangın bizde çıktı. Sonrasında Geyve'de çıktı. Biz işte bir hafta on gün oralarda koordinasyon yaptık. Sayın Bakanımız geldi. Ee, İçişleri Bakanımız Bilecik tarafına geldi. Tarım Bakanımız bizdeydi. E, dolayısıyla e, üzüldük ama yapması gereken e, ne yapılması gerekiyorsa hepsi yapıldı. E, İnşallah Kasım ayı içerisinde de bir e, seferberlikle bu yanan yerleri tekrar ağaçlandırmak için bir gayret içerisindeyiz. Görüşmelerimiz devam ediyor. E, dün e, Türk İş'in özel, özel güvenlik e, sendika başkanı aradı. yirmi iki bin Sakarya ağaç fidan dikecekler inşallah. Kasım ayı içerisinde arkadaşlar e, çalışıyorlar. E, yine onun dışında bu tür taleplerle gelip Sakarya fidan dikmek isteyenler var. Bunu Orman Müdürlüğümüzle beraber koordine edeceğiz. Ve bu yanan yerler içerisinde kısa süre içerisinde buraları tekrar ağaçlandıracağız. Evet.
Yaz sezonu başında zaten ormanlara girişler yasaktı. Siz zaten vatandaşı uyarmıştınız.
Şimdi zaten yasakladık. Ama şimdi köy, köye çıkıyor, yaylaya çıkıyor, işte oradan geçiyor. Dolayısıyla her geçeni kontrol etme şansınız yok. Ee, herkes kendini kontrol edecek. Yani sigara içip kaldırıp dışarıya atarsan e, bu bile bile lades yani. Bunun başka açıklaması yok. O yüzden bunun tedbirini vatandaşın alması lazım. Yani tedbir, e, şeyin hiç mi günahı yok diyor hoca yani. Yangını çıkartanın, yani adam atmış izmariti gitmiş. İşte adam kırmış şişeyi atmış, sıcak var, güneş vuruyor, nem oranı düşmüş. Ondan sonra yangın çıkıyor. Ee, yangın çıkartana ya kardeşim bunu niye yapıyorsunuz? Bak herkes toplum olarak bilinçlenip bunun tedbirini alalım. Bu yönde yayın yapmamız lazımken, bu yönde çalışmamız lazımken, ikaz etmemiz lazımken sekiz helikopter, on helikopter, on iki helikopter geliyor ama bu helikopterlerin bir çalışma stili var. Yani şuraya müdahale ediyorsunuz. Biri gidecek, biri gelecek, biri su alacak. Yani bunların da bir kendi içerisinde aynı trafik kuralı gibi kuralı var. Buraya otuz helikopter koyamazsın ki.
Yani getirdin otuz helikopter orada çalıştıramazsın. Yani şimdi bu işte gerçekten Orman Genel Müdürlüğü çok tecrübeli, çok e, fedakarca çalışıyor çocuklar. Günlerce uykusuz çalışanları gördüm. Yani köyde saat akşam saatinde akşam ezanı okunurken kızların hortum taşıdığını gördüm. Gönüllü gelmişler. İstanbul'dan kalkmış gönüllü kızlar gelmişler, omuzlarında hortum taşıyorlar yani. E şimdi bu kadar insanın emeğini görmezden gelmek haksızlık olur yani. Yapmamız gereken herkesin birbirini ikaz edecek. Kimse ormana e, müdahale etmesin, sebebiyet vermesin deyip bunu korumamız lazım. Evet.
Bu kapsamda yayla etkinlikleri yapılması normal mi Sayın Valim?
Ya şimdi yayla etkinlikleri de bu şehrin bir özelliği, güzelliği yani. Her şeyi yasaklayarak yaşanamaz hale getirmek de doğrudur. Bizim istediğimiz şu arkadaşlar, bu coğrafyada yaşayalım, tertibini düzenini alarak yaşayalım istiyoruz. Yani onu yasakla, bunu yasakla, tam yasaklayalım. Hiç kimse ormana çıkmasın, köye çıkmasın. Yani bu mudur yani çözüm? Çözüm herkesin dikkatli olup bunun tedbirini almasıdır. O organizasyonu yapan insanların bunun tedbirini almasıdır. Yani o işte biz mesela biçer döverlerle ilgili önümüzdeki yıl işte karar alacağız. Hangi saatlerde biçer döverler çalışacak, arkasında işte su deposu olacak. Yani bunlar normalde var olan şeyler. Ama bunu yapmayanlara gerekli cezayı yapacağız yani.
Tarak da oradan çıktı değil mi Sayın Valim? Biçer oradan çıktı.
Ya şimdi bunları tespit etmek sonrasında zor, zor oluyor. Yani oradan mı çıktıydı, buradan mı çıktıydı, o mu yaptıydı, bu mu yaptıydı, işte adli süreç o öyleydi, bu böyleydi derken yani bir sürüp gidiyor işte adli süreçleri biliyorsunuz yani.
Ama ormanlar
Yani önemli olan ormanı, ormana sahip çıkmak arkadaşlar, bu çok net bir şey yani. Herkesin sahip çıkması lazım. Yani burada yaşayanın da dışarıdan buraya gelenin de sahip çıkması lazım.
Buradan kaldırmaları.
Ya işte onu orman müdürlüğünün personeli yapacağını onu oraya getiren adamın yapması lazım. Onu bir traktöre dolduracak, getirecek, uygun yere koyacak. Yani ben bunu götüreyim, ormana atayım, orman memuru da gelsin bunu alsın. Orman memurunun işi farklı yani. Orman memuru belediyenin temizlik hizmetleri yapan personeli değil ki. Ha biz gördüğümüzde bunu alıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz ama bak dediğimiz şu yani, bunu bu şişeyi getirip toplayıp buraya koyma kardeşim. Yani bu şişe, şişe senin artığın değil mi? Atık bunlar. Madem öyleyse bunları al getir, bertaraf yapılan yerler var. Oraya koy bir traktör. Bizde orman şey, köylerde binlerce traktör var. Yani bunu kendisinin yapması lazımken getirip ormanın içerisine atması tam dediğin gibi yangına sebebiyet vermesi. Sonra orman gelsin bunu temizlesin.
Bizim sorumuza şöyle cevap veriyor Sayın Valim. Diyoruz ki vatandaşa.
Neden buraya attınız? İşte çoluk çocuk var, hayvanlar geziyor, ayaklarına basıyor, kesiyor.
Hı. Tamamını toplayacak, alacak, götürecek. Belediyenin ar- şey tesisleri var, oralara koyacak. Ee, bunun yolu yöntemi belli yani. Bir köylü bir traktöre bütün atığını, camını, şişesini toplasa bir traktör eder, alıp getirirse ilçe merkezindeki belediyenin tesisine koysa sorun kalmayacak. Ama kolaya kaçıyor, götürüp onu ormanın içerisinde bir yere atıyor yani.
Bilinçle alakalı.
Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Yani hep beraber toplum e, duyarlılığı içerisinde bunu hep beraber korumamız lazım. Yangın çıktıktan sonra yangını söndürmenin yolu yöntemi belli. İşte coğrafi şartlar, arazi şartları, rüzgar, nem, elinizdeki araç, edevat hepsi bunlarla etkili. Yani burada bir yangın var, aynı anda başka bir yerde büyük bir yangın olunca ne yapıyor? Gücünüz bölünüyor. Bütün personeli buraya çekiyorsunuz, başka bir yere yangın çıktığında bir kısmını oraya gönderiyorsunuz. Önemli olan yangını çıkartmamak. Yangını çıktıktan sonra zaten elimizdeki imkanlarla mücadele ediyoruz. Şimdi kimse bizi eleştiremez. Biz gerçekten orman teşkilatı olarak yeterli donanıma sahibiz. Helikopterler, on dört helikopterin uçtuğunu biliyorum Geyve'de aynı anda.
Okey.
altı tane uçak aynı anda uçurduk. Yani şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücüdür yani. Şimdi burada on dört helikopter uçuruyorum, altı uçak uçuruyorum ama Antalya'da da benim ormanım var, Çanakkale'de de var. Şimdi bu bütün her yerde böyle bir hoyratlık da yok yani. Her tarafa uçak alalım, helikopter alalım. E o zaman herkes evine beş tane araba alsın. beş tane, beş tane birey var. Mesela beş tane araba mı alıyorsunuz? Neticede bunlar bir ay sonra boşa çıkıyor yani. on bir ay, on iki ay, neyse sekiz ay batıl kalıyor yani. Biz dengeli bir milletin kaynaklarını da israf etmeden ama neticede bu ormanları korumamız lazım. Bunun birinci kuralı ormanları biz koruyacağız. Vatandaşlar olarak biz koruyacağız. Çıktıktan sonra yapılacak iş belli zaten.
Sayın Valim, bir yıl oldu.